Selam dostlar. Gene bir videoyla karşınızdayım. Bugün gene bir sene önce çektiğim çikolata e, videosu vardı. Bir sene sonra tekrar bir çikolata videosuyla sizinle beraberim. Bakalım bir sene içerisindeki hem fiyatlara bir bakalım, hem de tekrar çikolata markalarını sizlere gösterelim. Beğeninizi sunalım. Ne değişmiş bir sene içerisinde. Şimdi fazla vakit kaybetmeden hemen kameramı çevireyim çikolatalara. Beraber bir inceleyelim bakalım. Önce dublolardan başlayalım. Big Bag iki euro otuz dokuz sent arkadaşlar bunlar. Onun altında Hanutalar var. iki euro otuz dokuz sent. Burada dublolar var. Dubloların fiyatı da bir doksan bir, yüzde yirmi indir, indirmişler. iki euro otuz dokuz sentten. Yukarıda gene bu ne var? iki euro elli beş sent, yüzde yirmi indirmişler. Burada Balisto'nun çeşitleri var. bir euro yetmiş dokuz sent. Hemen Twix bir euro otuz dokuz sent yukarıda. Böyle şekerlemeler var. M on M bir euro doksan dokuz sent. Twix bir euro seksen dokuz sent. Angebotlar çok. Bu regali. Burada gene Lionlar var. bir euro kırk dokuz sent. Lion. KitKat bir euro kırk dokuz sent. Bunları bir doksan dokuzdan indirmişler. Burada tekrar yan tarafa geçtim. Tafel çikolatalar. Ee, bir euro altmış dokuz sent.
Prospekt mal nicht erhalten?
Toblerone.
Kein Problem. Melde dich jetzt bei unserem WhatsApp-Newsletter an und abonniere den Prospekt direkt aufs Handy.
Yogurette doksan beş sente indirmişler.
So verpasst du keine Angebote mehr, Und bist immer über aktuelle Knüller informiert. Alle Angebote findest du auch online unter kaufland punkt de slash Prospekte.
Yogorette'nin yirmi dördünden büyüklerinden var. iki doksan dokuz. Burada Milkalar. Milkaları bir euro on bir sente indirmişler. Bu gördüğümüz şimdi Weihnacht zamanı olduğu için Almanya'da bunlar bir euro on bir sente inmiş. Gene yukarıda böyle güzel bir Milka. Milka'nın Tafel çikolataları elli dokuz sente indirmişler arkadaşlar Milka'ları. Her çeşit Milka çikolatası var. elli dokuz sent ama daha çok insanlar demek ki fındıklısından yiyorlar ama kalmamış. Ben de onlardan seviyorum. Milk çikolata kalmış. Diğerlerini bitirmişler. Burada Dark Milk. Yukarıda daha büyükleri. iki euro doksan dokuz sent. Burada Şoka Kurasis bir euro doksan dokuz sent. Evet, makul fiyat. Marka Tofife dört euro altmış dokuz sent ama bunda içinde beş paket olması lazım. beş altı paket, kırk sekiz tane varmış içinde tane olaraktan. dört euro altmış dokuz sent. Demek ki doksan dokuz sente geliyor bir tanesi. Ee, böyle devam ediyoruz. Diğer çikolata Milka Momente Zarte iki euro seksen dokuz sent. Burada Lindl en iyi marka. İsviçre çikolatası bunlar. Büyüklüğüne göre dokuz euroya kadar var. Mesela şunlar dört euro doksan dokuz sent. Bunları indirmişler.
Karnalı sekiz doksan dokuz. Lindt çikolataları ufaldıkça fiyatları da ufalıyor ama kaliteli çikolatalar bunlar arkadaşlar. üç euro. Lindt Lindor iki doksan dokuz. Bunlar güzel çikolatalar. Ferrero Küsschen üç euro üç euro yirmi dokuz sent. Hem beyazından var hem çikolatasından var. Yukarı iki euro seksen dokuz Giotto, İtalyanların kahvenin yanında hazelnutlu fındıklı çikolataları. Mon Chéri bir euro seksen beş sent. Yani şöyle baktığınız zaman hepsi çok uygun. Bana uygunuma geldi. Bu bölümde de çipsler var. Bugles Lay's'in bir euro yetmiş dokuz sent. Geçen gün ben bunları e, gene bir promosyon vardı. doksan dokuz sent almıştım. dört beş tane. Burada sevgili dostlar, burada da Kinder Çikolata minilerden bir euro elli bir sent. Gene Kinder Sürpriz seksen yedi sent. Bunları ucuzlatmışlar. Üçlü aldığınız takdirde iki euro on iki sent ödüyorsunuz. Burada bisküvit çeşitleri böyle geliyor. Super Dick Ones bir euro seksen dokuz sent. Oreo'lar doksan dokuz sente inmiş. Burada da cips çeşitleri var. Hepsini indirmişler fiyatlarını. Çünkü yıl sonu geldiği için Kaufland Market bunların hepsini indiriyor arkadaşlar. Fiyatları hepsi makul.
Arkadaşlar, dediğim gibi geçen sene çektiğim videoyla bu sene bugünkü çektiğim video arasında pek fiyatlarda fark yok. Yani on sent yirmi sent biraz fazlalaşmış. Değişen hiçbir şey yok. Tekrar fiyatları kendiniz de gördünüz. Markaları da gördünüz. Geçen seneki çektiğim video ile karşılaştırabilirsiniz. Yani sanıldığı kadar çikolata çeşitleri Almanya'da pahalı değil. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek verebilirsiniz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum efendim.